Değerli izleyiciler, yirmi üç Nisan Büyük Millet Meclisi'nin açılış günü ve bu yıl yüz dördüncüsünü kutlayacağız Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının. Cumhuriyet ilan edildikten sonra bugün hem Ulusal Egemenlik Bayramı olarak hem de Çocuk Bayramı olarak kabul edildi Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından. Ve biz de bugün bu yayında çocukluktan erginliğe erişmekte olan genç, yeni tanıdığım bir arkadaşımla bu yirmi üç Nisan'ı karşılayacağız. Ecrinnur Aytekin'le beraberiz. Ecrin, hoş geldin.
Hoş buldum, çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Umarım herkes iyidir, siz de iyisinizdir.
Vallahi seninle program yaptığımız için çok daha iyiyim. <chuckles>
Teşekkür ederim.
Evet, izleyicilerimiz bu videoyu beğenirlerse ve kanala abone olurlarsa bize destek olmuş olurlar. Memnun oluruz.
Ben de çok mutlu olurum.
<chuckles> Evet. Peki Ecrin, öncelikle izleyicilerimize kendinden kısaca bahseder misin? Nerede yaşıyorsun? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ecrinnur Aytekin, sekizinci sınıfa gidiyorum. Mersin'de yaşıyorum. Bir ortaokulda kaynaştırma öğrencisi olarak eğitimime devam ediyorum. Bu sene de liseye geçeceğim.
Hı hı. A! Bu sene L G S senesi ha?
Evet.
Şimdiden hem sana hem de L G S'ye girecek bütün izleyicilerimize başarılar diliyorum. Herkesin hak ettiği almasını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Peki ben Ecrin'i nasıl tanıdım? Ecrin'i aslında E-Dergi aracılığıyla tanıdım. Geçen aylarda, e, oradaki arkadaşları da konuk etmiştik biz burada. Derginin onuncu yılı vasıtasıyla. Ecrin orada yazmaya başladı ve açıkçası ilgimi çekti doğrusunu söylemek gerekirse ilk yazısından itibaren. Hatta bir de mail atmıştım o zamanlar. yirmi üç Nisan yaklaşınca Ecrin de yazmaya devam edince ve akıcı iyi de yazınca dedim ki ben bu arkadaşımı davet edeyim. Yazısı iyiyse kendisini ifade etme gücü de iyi olabilir. Biraz bugünden bahsederiz. Ecrin dünyaya nasıl bakıyor, engelliliğe nasıl bakıyor, hayatına nasıl bakıyor ve geleceğe nasıl yaklaşıyor? Onunla ilgili biraz konuşalım istiyorum. Şimdi Ecrin, sen ilkokulu bana söylediğine göre görme engelliler sınıfında okumuşsun galiba, değil mi?
Evet.
Yani herhangi bir, e, körler okulu dediğimiz bir okul değil burası ama görme engellilerin bulunduğu bir sınıftan bahsediyoruz. Nasıl bir sınıftı orası?
Şöyle karma eğitim alıyorduk. Yani birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar aynı sınıfta eğitim alıyorduk. Görme engelliler öğretmenimiz vardı. Yani Braille bilen, bağımsız hareketi bilen, bize nasıl eğitim vereceğini bilen bir öğretmenimiz vardı. Az gören öğrenciler de oldu, zihinsel engelli öğrenciler de oldu. Ama genel olarak karma ve birkaç kişilik bir sınıftık. Böyle üç beş kişi falandık. Hatta iki kişiye düştüğümüz falan da oldu. Ben orada daha çok Braille'i öğrendim. İşte abaküsü öğrendim. Hani bu gibi becerilerimi kazandım. Aynı zamanda dördüncü sınıfa gelene kadar öğretmenim beni kaynaştırma, e, derslerine de sağ olsun göndermişti.
Nasıl bir ortam olacağını bilmem adına. Çünkü ortaokula devam etmiyorduk, o sınıfta devam edemiyorduk. Bu yüzden ya başka bir şehirde okuyacaktım ya da kaynaştırma olarak devam edecektim. Kaynaştırma öğrencisi olarak. Bu yüzden bu şekilde bir yol izlememiz gerektiğini düşündü. Ben de farklı bir şehre gidemediğim için, henüz o kadar e, beceriye sahip olamadığım için kaynaştırma öğrencisi olarak devam etmek e, durumunda kaldım. Bu yüzden bu beceriler işime yaradı. Bu şekilde beni geliştirmiş oldu aslında.
Hımm. Peki ilkokulda kaynaştırma derslerine giriyordum dedin ya, ilkokulda arkadaşlarınla kaynaştırma derslerine girdiğin zaman gören akranlarınla nasıl bir iletişimin vardı?
Gayet güzel bir iletişimim vardı aslında. Ben kendimi açıkladıkça, ne demek istediğimi anlattıkça onlar da beni gayet iyi anladılar. Hiçbir sorun çıkmadı aslında. Ben sorun çıkar diye düşündüm. Öğretmenimiz zaten beni götürdüğü zaman ilk önce onları bilgilendirdi. Körlüğün nasıl bir şey olduğunu, bunun aslında herhangi bir dezavantajının, hani onlar için dezavantajının olmayacağını, bana nasıl davranmaları gerektiğini, nasıl yardımcı olabileceklerini anlattı onlara. Onlar da hiç yadırgamadılar. Ben aslında yadırgamalarını bekliyordum açıkçası. Ama herhangi bir yadırgama durumu söz konusu olmadı. Bu şekilde bir iletişimimiz oldu onlarla da. Ve hani her konuda bana yardım ettiler. Yazılanları okuma konusunda ya da farklı konularda. Bu şekilde bir iletişimimiz oldu aslında. Herhangi bir ayrımcılığa uğradığımı söyleyemem.
Çok güzel, çok güzel ama şey de çok önemli, "Ben kendimi açıkladım." dedin ya, nasıl açıkladın? Mesela bu konuda kaygı duyan kişilere hem ilkokul deneyiminden hem ortaokul deneyiminden bahsedecek olursak nasıl açıkladın? Karşı tarafla nasıl iletişim kurdun? Çok öz güveni yüksek bir durumdasın. Kendini de çok iyi anlatıyorsun. Yani bunu bununla ilgili neler yaptın?
Bununla ilgili ilk önce nelere ihtiyacım olduğundan bahsettim. Yani örneğin tahtadaki yazıların bana okunması gerektiğinden bahsettim. Ama tek başıma birçok şey yapabildiğimden de, mesela Braille kitabı tek başıma okuyabileceğimden de bahsettim. Braille kitaptan bahsettim. Yazımdan bahsettim, Braille yazıdan. Nasıl yazdığımdan bahsettim. Aslında kafalarındaki soru işaretlerini doğru bir şekilde gidermeye çalıştım. Hem ilkokulda hem ortaokulda. Hatta hani öyle bir açıkladım ki kendimi, şöyle bir durumla da karşılaştım geçen yıl. Öğretmenimiz çok, zaten bütün öğretmenlerim sağ olsunlar, ilkokul olsun, ortaokul olsun oldukça duyarlılardı. Hani hiçbir zaman hiçbir eksiğe bırakmamaya çalışıyorlardı. Ama tabii bazen oluyor, yani nasıl yapacaklarını da bazen hani tabii ki herkesin bunu tam olarak bilmesi, ben bile hani yanılabiliyorum kendim bazen. Onlar da bazen yanılabiliyorlar. Ee, bir soruyu bana okumadı öğretmenim. Ben de tahtadaki e, bir soru olduğunu bilmiyordum. Ve arkadaşım müdahale etti. Aslında yanımda da yani arkadaşım da vardı.
Hımm.
Ama oradan hani öğretmenim sesli mi okusak gibi bir cümleyle öğretmen de hemen pardon kızım hani bir an soruyu okumam gerektiği konusunda bir dalgınlığa düştüm, kusura bakma gibisinden. Hani orada arkadaşım uyardı aslında ve ben de Anladım aslında bunun nasıl bir öneme sahip olduğunu, açıklamam gerektiğini daha iyi açıklamaya başladım ve bu şekilde güzel bir iletişimimiz oldu.
Evet, aslında yani daha henüz bu yaşlardayken engelli engelsiz ayrımının olmadığı bir ortam oluşturduğumuzda neler olduğunu çok iyi görüyoruz. Hem Ecrin'den görüyoruz hem de Ecrin'in sınıf arkadaşlarının tavırlarından bunu anlayabiliyoruz. Yani Ecrin gay- gayet mutlu görünüyor. <chuckles> Mutluluğunun devamını diliyorum. Ya ya gelecek yıl liseye geçeceksin.
Teşekkür ederim.
O da yeni bir şey olacak senin için. Eee, orada da yeni şeylerle karşılaşacaksın. Bir şey soracağım. Braille alfabesini merak eden arkadaşların oldu mu öğrenmek isteyen?
Öğrenmek isteyenden ziyade ben çok denetmişimdir. Hani ben de yazabilir miyim, ismimi yazabilir miyim, nasıl yazıyorsun gibisinden.
Hımm. Evet, evet.
İsmini yazan birçok arkadaşım oldu. Hatta ne yazıyorum oku falan gibisinden de diyaloglarımız oldu. O şekilde yani genel olarak o şekilde gösterdim. Kitaplarımın arkasında yazıyor. Yani, e, ders kitaplarımın arkasında, e, alfabe yazdığı için hani oradan da bakıp yazma durumları oldu. O şekilde. Hatta çok zormuş, çok sertmiş falan diyen de oldu.
Şimdi
Hani dedim ben alıştım yani bununla ilgili aslında çok da büyük bir zorluk yaşamıyorum.
A! <chuckles> Şimdi ben liseye geçtiğimde kaynaştırma eğitime gelebildim. Yani ilk sekiz yılı körler okulu dediğimiz okullarda okudum ve orada bir iki arkadaşa Braille öğrettiğimizde onlar Braille şifreleşmeye başlamışlardı. <laughs>
Harika gerçekten.
Evet, öyle şeyler yaşamıştık. Peki Ecrin, sen kendi ihtiyaçlarını tespit edebilmişsin. Aslında bu da önemli. Bazen çünkü neye ihtiyacın olduğunu da bilemeyebiliyorsun, fark edemeyebiliyorsun veya teknoloji sa- sana nasıl destek sağlayabilir, o konularda bilgi sahibi olamayabiliyorsun. Bunları da görüyoruz. Sen kendini bu konularda nasıl geliştirdin? Evet, körlük bir yeti farkıdır, işte onun bir dezavantajı yoktur, işte Braille vardır, destek teknolojileri vardır. İlkokuldaki öğretmenin iyiymiş, bunu anlıyorum. Yani gerçekten şanslı olduğunu da düşünüyorum. Niye şanslısın? Çünkü herkese görme engelli öğretmeni denk gelmiyor bu tür özel eğitim sınıflarında. Sana iyi denk gelmiş. Onun anladığım kadarıyla bir etkisi var. Onun dışında sen nasıl araştırmalar yaptın veya etrafında birileri mi vardı sana bak böyle şeyler de var diyen?
Ben doğduğumdan beri annem zaten bununla ilgili araştırmalar yapıyordu. Kızıma daha nasıl yararlı olabilirim gibisinden. Hani kardeşlerimin de çok büyük desteği oldu bu konuda. Annem de hani ben doğduğumdan itibaren annem araştırmalar yaptı. Biraz ben büyüdükten sonra biraz ben ele aldım konuyu. YouTube'dan videolar izleyerek, böyle sizler gibi güzel içerikler yayınlayan kanalları izleyerek bir şekilde bir şeylere baktım. Hani nasıl olması gerekiyor gibisinden. İlkokul öğretmenim çok destek oldu. Mersin'de bulunan, e, diğer arkadaşlar, hani benden biraz daha büyük olan arkadaşlar biraz destek oldular. Hani şu şekilde olabilir, şu şekilde yapabilirsin gibisinden. Hani o şekilde hem etraftan hem ailemden hem de öğretmenlerimden destek alarak bugünlere geldim.
İyi ki de geldin. Peki bilgisayarı, cep telefonunu ekran okuyucuyla kaç yaşında kullanmaya başladın?
Şöyle, ben uzaktan eğitim döneminde ekran okuyuculu bir cihaza erişemiyordum. Bu yüzden de zorlanıyordum.
Hımm.
Şöyle zorlanıyordum.
Pandemide değil mi? Pandemi döneminden bahsediyoruz.
Evet.
Hı hı.
Pandemi döneminde Beşinci sınıftaydım o zaman. Böyle bir durum olduğu zaman da tabii kardeşlerimden falan yardım almam gerekiyordu. Onlar ellerinden geldiği kadar yardım ettiler. Ama şöyle bir durum oldu. Hani yazı yazarken biraz ses çıktığı için sesimi kapatarak yazmam gerekiyordu. Ama sesimi de ekran okuyucusu olduğu için, yani ekran okuyucusunun olması gerektiğinden dolayı mikrofonumu kapattığım zaman bunu anlayıp anlamadığımı bilmediğimden dolayı da kapatamıyordum. Yani ya sesimi kapatarak, sesim full kapalı olacak, yazmak zorundayım, yazacağım ya da sesimi açacağım, yazamayacağım. Öyle bir, e, ikilemde kalmıştım.
Hımm.
Tabii kardeşlerim yardımcı oldular ama hani onların da kendi derslerinden dolayı bir yere kadar. Bir yandan da insanın bir şeyleri kendi yapması güzel bir şey. Hani kimseye bağımlı olmadan, kimseye bağlı olmadan böyle bir dönemdeydim. Sonra altıncı sınıfın ikinci döneminde falan ekran okuyuculu bir telefona sahip oldum. Zaten ondan sonra benim hayatım değişti, öyle söyleyebilirim. Daha çok böyle o zaman işte YouTube'dan olsun, başka yerlerden olsun bir şeylere bakarak kendimi biraz daha geliştirmeye çalıştım. O şekilde şimdi de buradayım.
Peki bilgisayar da kullanabiliyorsun, değil mi? Ekran okuyucu yüklü bilgisayarlarla diyaloğun var artık.
Evet var. Ekran okuyuculu bilgisayarlarda da eş zamanlı olarak aynı dönemde diyaloğum oldu diyebilirim. Onlarla da bir şekilde desteklemeye çalışıyorum. O şekilde ilerliyorum.
Şi şimdi bunu niye soruyorum biliyor musun Ecrin? Şimdi senin yaşlarında arkadaşlarla diyaloğa geçiyoruz biz de zaman zaman dernekte. Onların bir kısmı, eee, evet cep telefonunu iyi kullanıyorlar ama bilgisayar almaya ihtiyaç duymuyorlar. Sence bilgisayar gerekli mi veya bilgisayarı nerede kullanıyorsun, cep telefonunu nerede kullanıyorsun daha çok? Biraz bunlardan bahseder misin? Belki senin yaşındaki arkadaşlar için de bir fikir verici olur.
Bilgisayar aslında bence gerekli. Çünkü telefonun erişemediği yerde bilgisayar, bilgisayarın erişemediği yerde ben telefon. Hani o şekilde kullanıyorum. Bilgisayarda daha çok böyle hani zaten erişilebilirlik diye bir durum söz konusu. Bazen bilgisayarda erişilebilir olan bir şey telefonda erişilebilir olmuyor.
Ne mesela?
Telefonda erişilebilir olan bir şey bilgisayarda olmuyor. Bazı uygulamalar ya da bazı işte yazma uygulamaları vesaire, belki, e, bazı web siteleri. Ben aslında genel olarak o şekilde kullanıyorum. Hani erişilebilir olanları telefondan, bilgisayar için erişilebilir olanları da bilgisayardan kullanıyorum.
Pe-
Özellikle web siteleri aracılığıyla.
Peki mesela ödev hazırlıyorsun değil mi?
Hani
Ödev ödevleri nasıl hazırlıyorsun?
Evet, mesela Word olsun, diğer programlar olsun bilgisayardan daha güzel oluyor. Mesela benim bir İngilizce, e, projem var. Ben onu, e, Word'den yapıyorum. Telefondan, e, bunlar biraz açıkçası ben çok fazla yapmıyorum telefondan. Genelde bilgisayardan yapıyorum. O yüzden bilgisayar, ya bilgisayar da gerekli dediğim gibi, telefon da gerekli. Bilgisayar bunlar için daha bence kullanışlı.
Evet, açıkçası aynı şeyi ben de yapıyorum ve tavsiye de ediyorum. Yani özellikle belge oluşturma, düzenleme gibi konularda bilgisayar kullanmak çok daha avantajlı. Telefonla bunu çok rahat yapamıyorsunuz günümüzde sevgili arkadaşlar. Ekran okuyucu kullananlar için söylüyorum. Tabii ki yapılabilir. Hi yani mümkün değil demiyorum, eee, imkânsız demiyorum ama bilgisayarda bunu çok daha hızlı yaparsınız ve on parmak klavye öğrenmek, kullanmak Sen kullanabiliyor musun on parmak klavye?
Ben birinci sınıfta klavyeyi öğrenmiştim ama bilgisayar erişimim biraz daha geç oldu. Sağ olsun buradaki bir öğretmenim sayesinde klavyeyi öğrenmiştim, on parmak klavyeyi birinci sınıfta. Sonrasında işte Evet, bir bilgisayara sahip olduğum zaman da işte o şekilde ilerledi ve bence hiçbir şey gereksiz değildir.
A, müthiş.
Yani bilgisayara ihtiyacım yok, almayayım gibisinden ziyade hani bilgisayar alayım, ona da bakayım, onda da kendimi geliştireyim, onda da bir şeyler yapayım gibisinden düşünmek bence daha doğru.
Peki Ecrin, seninle tanışmamıza vesile olan işte Eh Dergi var. Sen nereden esti de bi-, birden böyle, e, yazmaya karar verdin, düşüncelerini başkalarıyla paylaşma ihtiyacı duydun? Ne oldu?
E-Dergiyi tanıdığımdan beri zaten hani dediğim gibi web sitesinden olsun, YouTube'dan olsun, hatta Getem'de bile var kayıtları. Oradan olsun hani tanıdığımdan beri benim en büyük hayalimden biri E-Dergi'de yazar olmaktı. Böyle ne zaman bir ayrımcılığa uğrasam ya da başka bir şey olsa kendime ben E-Dergi'de yazar olacağım diye o şekilde düşünüyordum, o şekilde içimden geçiriyordum ve o zaman insanlara bunu gayet güzel bir şekilde anlatabileceğim diye düşünüyordum ve şunu fark ediyorum. Yazdığım zaman bir konuyla ilgili düşüncelerimi toparlamış gibi hissediyorum ve kendi açımdan da oldukça rahat hissediyorum. Bir gün böyle ya ne olacak ki bir mail atayım dedim. Mail attım. Sonra sağ olsunlar onlar da dönüş yaptılar. Gayet olumlu dönüş yaptılar. Ben de o sıralar bir olay yaşamıştım. Hani yazın zaten onunla ilgili bir deneme sınavıyla ilgili bir olaydı. Onu e, konu aldım. Çünkü o zamanlarki gündemim oydu zaten. Hani onunla ilgili düşüncelerimi toparladım. Onu gönderdim. Onlar da sağ olsun gayet olumlu karşıladılar. O şekilde yazmaya başladım.
İyi ki olumlu karşılamışlar. <chuckles> Yoksa seninle tanışırdık. Eee, kesinlikle tanışırdık. Böyle olacağını tahmin ediyorum ama belki biraz sonra tanışırdık. Biraz zaman sonra böyle bir, eee, buluşma gerçekleşebilirdi. Eee, vesile oldukları için, e, dergi ekibine de, eee, teşekkürlerimizi iletelim. Peki, o zaman biraz seni yazmaya, eee, yönelten sebepleri biraz daha detaylandıralım istiyorum Ecrin. Sen engellilik meselesine nasıl bakıyorsun? Evet, biraz tabii ki yaşadığın ayrımcılıklardan da bahsettin. Onlardan da ufak tefek örnekler vererek de açıklayabilirsin. Engellilik senin hayatında nasıl bir yerde duruyor şu anda?
Engellilik şu şekilde. Kendimi geliştirdikçe benim hayatımda pek de bir fiziksel bir özellik gibi duruyor. Hani kendimi geliştirdikçe, bir şeyleri tek başıma yapmaya başladıkça bu bir engelden çok, bu bir farklılığa, bir yeti farkına dönüşüyor. Uğradığım ayrımcılıklara gelecek olursak da bir şeyleri kendim yaptıktan sonra, yapmaya başladıktan sonra ne kadar ayrımcılığa uğrarsam uğrayayım, özgüvenim daha az zedeleniyor. Çünkü biliyorum bir şeyleri yapabildiğimi. Hani kim ne derse desin mantığı aslında. Kim ne derse desin ben bunu yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. O zaman benim açımdan bir sıkıntı yok. Ee, ve bu bir engel olmaktan çıkıyor doğal olarak. Benim aslında engelliliğe bakış açım bu. İnsanların sağlam olanları, yani buna biz zaten sağlamcılık diyoruz. Bu da biliniyor genellikle.
Hı hı.
Sağlam olanları savunup bizleri ötekileştirdiği bir dünyada yaşıyoruz maalesef. Tabii ki bunun değişmesi benim en büyük arzularımdan bir tanesi. Ama bir müddet sonra insanlar kendilerini geliştirdikçe, özellikle engelliler için söylüyorum, bir müddet sonra bir şeyler değişiyor. Hani belki insanlar için değişmiyor ama bizim için değiştikten sonra rahatlıyoruz. Yani mesela ben telefonu, bilgisayarı e, kullanabilmeye başladığımdan beri insanlar Telefonu kullanamaz dese bile ben bunu artık açıkçası ne derlerse desinler gibi düşünüyorum.
Peki sence toplum değişir mi?
Toplum evet biraz zor olur ama değişir bence. Neden değişir? Çünkü evet olumsuz örnekler bir sürü ama ben olumlu örneklerde az önce anlattığım mesela arkadaşımın tutumu ya da farklı olumlu örnekler. Hepimiz belki çok az ama yaşamışızdır mutlaka. Evet çok fazla olumsuz örnek var. Yani bazen ben de diyorum toplum değişmez değişmez diye. Ama aslında değişiyor ve bence değişecek de. Eskiden de mesela ben bunu bir öğretmenimden duymuştum. Yani tabii bu konuyla alakalı değildi ama yirmi yirmi beş yıl önce dedi kız çocuklarını okula göndermek çok ayıp sayılırdı. Şimdi dedi daha dedi böyle kız çocuklarını göndermemek ayıp sayılıyor dedi. Bence biz de böyle bir köklü bir değişime girebiliriz. Eskiden ötekileştirmemek garip geliyordu. Şimdi ötekileştirmek ayıp sayılıyor gibi bir şey. Belki sonra olur ama bence olur.
Üniversite öğrencileri arasında kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerden az da olsa daha fazla, biliyor musun?
Evet. Harika bir şey bence.
Bugün böyle bir istatistik var. Bugün böyle bir istatistik. Demek ki değişiyor, değil mi? Yani geç oluyor ama oluyor. Ama o değişimi de biz gerçekleştiriyoruz aslında, öyle değil mi? Yani yaptıklarımızla, işte biraz verdiğimiz mücadelelerle, bulunduğumuz ortamda gösterdiğimiz hareketlerle, tavırlarla, yani o biraz da bizim gerçekleştireceğimiz şeylerle de ilişkili diye düşünüyorum. Yani ben hep işte EGED'de de, Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nde de onu yaygınlaştırmaya çalışmıştım. Yani değişimi birlikte gerçekleştirmek, değişim gerçekleşiyor aslında. Ben de böyle düşünüyorum. Seninle benzer düşündüğümüze de sevindim. Peki biraz bununla da paralel, yani gelecekten bahsettik ya. Senin tabii ki bu değişecektir, değişebilir, değişmeyebilir. Ama geleceğe dair hayallerin, yönelmek istediğin bir meslek var mı? Veya şu alanla daha fazla uğraşmak istiyorum dediğin şeyler var mı bugünden?
Ben aslında psikoloji üzerine ilerlemek istiyorum. Hem engelli psikolojisini de inceleyebilmek adına. E, ve bu alanı seviyorum yani açıkçası.
Hı.
Aynı zamanda da yabancı dilimi geliştirmek ve bu alanda da bir şeyler yapmak istiyorum. O şekilde özetleyebilirim ve aslında benim en büyük hayalim, belki bu çok fazla gelecekle ilgili değil ama her şeyimi tek başıma yapabilmek. Yani tek başıma tam bağımsız olmak istiyorum.
Nasıl mesela? Ne neden bahsediyorsun? Nasıl her şeyi tek başına yapmaktan bahsediyorsun? Biraz örnek verebilir misin?
Ya mesela yurt dışında yaşadığım zaman ya da projeyi üstlendiğim zaman, bir girişimde bulunduğum zaman bunu tek başıma yapabilmek. Hani belki tek başıma yapmam ama tek başıma olursam da olur donanımına erişmek istiyorum.
Biraz kendi kararlarımı kendim alabilmek, eee, için becerilerimi geliştirmek istiyorum diyorsun galiba, değil mi?
Evet.
Yani neyi kendi başıma yapacağımı, neyi başkalarıyla yapacağıma kendim karar verebileyim mi demek istiyorsun?
Evet ve evet şu anda biraz donanımsızlığım gereği hem de yaşım gereği bir şeyleri ben eksik anlattığımı düşünüyorum. Bunu da aslında bir yerde geliştirmek.
A! Ben hiç öyle düşünmüyorum. <chuckles> A, burada bak ilk defa olarak sana katılmıyorum. Kendine haksızlık ediyorsun şu anda.
Yani teşekkür ederim. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama daha iyisini yapmam gerektiğini de düşündüğüm çok oluyor. Çünkü ben bir şey anlatıyorum örneğin, bir olmaması gereken bir şeyden, bir rahatsız edici bir muameleyle karşılaştığım zaman bunu karşımdakine anlatmaya çalışıyorum. Bazen çabalarım yetersiz kalıyor. Acaba diyorum anlatamadım mı? Hani biraz daha gelişmek istiyorum açıkçası bu konuda.
Bazen karşıdaki öyle dirençlidir ki sen istediğin kadar en doğru yöntemleri kullansan, en gerçekçi ifadelerle de, eee, derdini, iii, anlatmaya çalışsan olmayabilir açıkçası. Bir de hem sana da söyleyeyim, eee, izleyici arkadaşlarımız da bilirler zaten belki bazıları. İyinin düşmanı daha iyidir diye bir söz var, tamam mı? Bu ne demek? Sen bir şeyleri iyi yapıyorsun aslında. Evet, elbette ki onun daha iyisi vardır ama sen eğer kendine haksızlık edersen şu anki potansiyelinin gücünü de fark etmeyebilirsin. Bence bizim ülkede, toplumda birçok kişide böyle bir durum var. İyi yaptığı şeyin de farkında olmadığı için hep olumsuzu çağırmak, kendisinin yetersiz olduğunu düşünmek gibi bir eğilim var. Ama bu iyinin düşmanı daha iyidir yaklaşımını biraz daha düşünürsek belki daha iyi olabilir diye de <chuckles> eklemiş olayım. Tam bağımsızlığın anahtarlarından bir tanesi de beyaz baston günümüzde. Senin beyaz bastonla aran nasıl?
Benim beyaz bastonla aram iyi aslında ama ben daha da iyi olmasını istiyorum açıkçası.
Hı hı.
Tam bağımsızlığın bence en büyük anahtarı bu.
Evet.
Çünkü daha öncelerinde de böyle bir durum oldu. Yapamadığım en büyük şeyin bu olduğunu düşündüğüm çok oldu. Hani bunu yapsam aslında olacak gibi düşündüğüm çok oldu. O yüzden ben daha da iyi olmasını istiyorum açıkçası. Dediğim gibi yeni bir yerde yaşamaya başladığım zaman bunu bile sorun etmeyecek donanıma erişmek istiyorum. Yani tabii ki zorluklar çıkacaktır. Çıkmayacak değil sonuçta. Ama buna biraz daha en azından en aza indirmek istiyorum. Yani mesela bir yerde daha az yardım almak istiyorum ya da belki hiç yardım almamak gibi.
Yaşıtlarının bir kısmı, ııı, körler okulunda okuyor ve seneye ilk defa liseye gidecekler. Eee, ilk defa kaynaştırma ortamıyla tanışacaklar. Onlara ne söylersin? Onların birtakım kaygıları oluyor. Biz zaman zaman yedinci ve sekizinci sınıf öğrencileriyle buluşuyoruz, ııı, körler okulunda okuyanlar ve, işte, kaynaştırmada neler yaşayacağız? Acaba bizi dışlarlar mı? Bizi ötekileştirirler mi? Öğretmenlerle iletişimimiz nasıl olur? Bağımsız hareketimizi sağlayabilir miyiz gibi bazı şeyler düşünüyorlar. Sen bu konuda böyle kaygıları olan arkadaşların için ne söyleyebilirsin?
Biz öyle ortamlarda aslında kendimizi açıklayabildiğimiz kadar varız. Dediğim gibi ben kendimi açıkladım ve onlar da o şekilde bir iletişim kurma yoluna gittiler. Öğretmenlerim hep iyiydi. Yani benim aslında onlara bana nasıl yardım edebilecekleri dışında başka bir şey açıklamama gerek kalmadı. Tabii ki olabilir. Ben de karşılaştım bazı öğretmenlerle. Hani onların tutumları farklı olabilir ama bunu da kendimize açıklayarak, aslında bunun anahtarı kendimize açıklamak. Bağımsızlık konusunda da bağımsız hareketimiz zaten iyi ise o konuda bir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, okullar kalabalık oluyor. Kalabalık ortamlarda nasıl bağımsız hareket yapabileceğimizi ya da nasıl bağımsız olabileceğimizi bildiğimiz zaman onda da problem kalmayacaktır. Hani sınıf ortamı için konuşursak yazılan yazıların bize okunması aslında yeterli oluyor. Tabii ki matematik için, İngilizce için falan mesela öğretmen Bu sayı dediği zaman onun hangi sayı olması gerektiğini de bize söylemesini gerektiğini falan belirttiğimizde bir sorun kalmıyor aslında. Her şeyi bizim belirtmemiz, bizim söylememiz gerekiyor. Yani en azından birçok şey için bu durum böyle. Çünkü maalesef pek fazla bilinç yok toplumumuzda. Evet, var olan yerler olabilir ama çoğunluk bu şekilde değil. Yine de biz nelerle karşılaşacağımızı düşünerek kendimizi biraz daha açıklarsak bence hiçbir sorun kalmayacak. Alışılmayan bir yer değil, alışılır. Hem lise için bu daha alışılabilir bir durum olur. Arkadaşlarımız bazen bizim aslında rahatsız olmayacağımız, bizi etkilemeyen durumlarda rahatsız oluyor gibi bir cümle kurabilirler ya da rahatsız olduğumuzu düşünebilirler. Mesela yüksek sesle konuştukları zaman ya da bağırdıkları zaman oralar biraz daha kalabalık olduğu için daha yüksek tonda konuşuluyor ya da çok sesli oluyor, gürültülü oluyor açıkçası. Hani bundan mümkün olduğunca buna alışmamız gerekiyor. Körler Okulu'ndan farklı olarak. Çünkü bildiğim kadarıyla Körler Okulu'nda en azından kaynaştırma okulları gibi fazla öğrenci yok. O yüzden buna biraz alışmamız gerekiyor ve arkadaşlarımıza mümkün olduğunca çekinmeden ve ne düşünürleri de aslında çok önemsemeden açıklamamız gerekiyor. Çünkü biz açıkladığımız kadar onlar aslında bizi anlayabilirler.
Bir de beyaz baston olabildiğince erken ele almak gerekiyor, değil mi? Mesela yeni geldiğin okulu tanımak lazım. Yardım etmek isteyenler olur, işte beraber yürüyelim derler. Onlar o anda senin kısa vadede işini kolaylaştırırlar, sana konfor alanı yaratırlar ama sen o alanı öğren, nerede ne var bil, kantin, lavabo, ne, ne varsa en çok kullanılanları öğren. Ondan sonra birileriyle gideceksen gene birileriyle git aslında, öyle değil mi?
Evet, dediğim gibi işte bağımsız hareket iyi olduğu zaman çok da büyük bir problem kalmıyor aslında. Tabii yardım bazen ihtiyaç olabiliyor ya da kalabalık bir ortamda bastonunuza çarpılabiliyor. Bu sokakta da yaşayabileceğimiz bir şey zaten. Hani bunların daha en aza indirilebilmesi için bağımsız hareketin iyi olması gerekiyor.
Zaten yardım kötü bir şey değil aslında. Ne zaman yardım alacağına kendin karar verebiliyorsan yardım o kadar da olumsuz bir şey çağrıştırmıyor aslında.
Evet, yardım olumsuz değil. Ya tabii kolumuzdan çekiştirip nereye gitmemiz gerektiğini bilmeden kendi gitmemiz gerektiği düşündüğü yere doğru çekiştirdiği zaman tabii bizim bir şeyleri açıklamamız gerekiyor. E, tabii mümkün olduğunca üstelemezlerse de bir sorun çıkacağını düşünmüyorum.
Ecrin, son zamanlarda şu Alper Gezeravcı'nın da işte uzaya falan gitmesiyle beraber ben biraz kafayı buraya taktım. Yani acaba engelliler de uzaya gidebilir mi falan diye düşünmeye başladım ama ben sadece düşünüyordum. Bunu ötesine geçenler de varmış dünyanın bazı bölgelerinde. Sence yani biraz işte toplum değişir mi falan filan diye düşündük ama biraz daha etraflı düşündüğümüz zaman bugün olmaz denen şeyler yarın olur mu? Biz veya bizden sonrakiler bir gün uzaya astronot olarak <laughs> engelliler de gidebilir mi? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Bence gidebilirler kesinlikle. Gerekli teknolojiler olduğu zaman, e, gerekli ortam sağlandığı zaman tabii ki gidebilirler.
İnsanlar söyleyecektir, ne alaka ya gidemez, onun orada ne işi var gibisinden. Ama bence olabilir, olmalı da zaten. Hani sonuçta insanlar değişiyor, dünya değişiyor ve biz eğer buna olabildiğince çabuk bir şekilde ayak uyduramazsak geride kalacağız. O yüzden teknolojiler iyi olduğu zaman, ortam sağlandığı zaman bence gidilebilir. Neden gidilmesin? Hani uzayda ne yapacak? Zaten görmüyor. Uzaydakileri nasıl görsün gibisinden bir yaklaşım olabilir. Ama dediğim gibi hani betimlemeler olsun ya da farklı teknolojiler olsun, bence uzayda da işimize yarayabilir.
Değil mi? Yani denemeler yapıyorlar zaten. Ya bugünkü bakışta zaten gidemezsin bugünkü şartlarda ama yarın ne olacağını bilemiyoruz aslına bakarsan. Vizyon bu olsun aslına bakarsan ben biraz öyle düşünüyorum. Bir gün olabilir. Yani o-, olamaz dediğin zaman hiçbir şey olmaz zaten. Yani biz bugün de bir araya gelemezdik açıkçası.
Evet.
Olamaz. Cılar galip gelseydi. Açıkçası ben de senin gibi düşünüyorum. Ulusal Egemenlik Günü'nün çocuklara bayram olarak armağan edilmesinde ben şöyle de bir yorum getirmek istiyorum. Ulusal egemenlik, yani ulusal hakimiyet, önce sen bireysel hakimiyetini sağlaman lazım. Bireysel bağımsızlığını elde edebilmen lazım. Ondan sonra bu yaştaki kişilerin ulusal egemenlikten, ulusal hakimiyetten anlayabilecekleri şey önce bence kendi bireysel varlıklarını, e, sağlayabilmeleri, varlıklarının farkında olabilmeleri diye düşünüyorum. Ben bu bayramı biraz da böyle değerlendiriyorum açıkçası. Sen nasıl bakıyorsun?
Bence şu şekilde, hani çocuklar bazen birey değillermiş gibi davranılıyor. Bence bu çocuklara armağan edilmesi aslında çocukların da birer birey olduklarını ve onların da bir gün gençler olacaklarını, bu ülkede birçok şeyi onların devam ettireceğini gösteren bir şey. Aslında egemenlik ilk önce çocuklarındır demek bence.
Evet, nokta. <laughs> Peki Ecrin, söylemek istediğin son şeyler varsa onları dinleyelim. Ben, ben işte yayına gelmeden önce şunları muhakkak söyleyecektim. Aklımda onlar vardı, e, dediğin, işte yayını kapattığımızda aa, keşke bunu da söyleseydim, unuttum işte falan diyeceğim bir şeyler varsa onları alalım. Yavaş yavaş programımızı kapatmaya hazırlanalım.
Tamamdır. Şu şekilde söyleyeyim. Bence egemenlik eşitlik de demek. Yani o yüzden engellilerin de eşit olduğunu, onların da aslında ötekileştirilmeyeceğini hiçbir zaman unutmaz ve bunu çocuklarımıza aşılarsak, bugün de çocuk bayramı olması vesilesiyle bunu da çocuklarımıza aşılarsak bence çok güzel olur ve bence bu değişimin anahtarı bu aslında. Çünkü eğer çocuklar bunu bilirse ileriki toplum değişmiş olacak. İleriki toplum değiştiği için de aslında toplum bir bakımdan değişmiş olacak. Ve bence yani o çocuklar ileride genç oldukları zaman bunu aşılarlarsa bütün toplum tamamıyla değişecek ve biz aslında toplumu değiştirmiş olacağız. O yüzden bence ilk önce eşitliği çocuklara, egemenliği çocuklara aşılamalıyız. Teşekkür ederim.
Umut var değil mi Ecrin? Gelecekten umut var.
Var. Bence var.
Var değil mi?
Evet, umudumuzu kaybetmeyelim. Ecrin, çok teşekkür ediyorum. Ailene de teşekkür ediyorum bu yayını gerçekleştirmemize izin verdikleri için. Onlara da selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Değerli izleyiciler, <laughs> yirmi üç Nisan'ı Ecrin'le karşıladık.
Teşekkür ederim.
Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bu videoyu beğenerek ve kanala abone olarak, paylaşarak destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.